Nusret abi, hayırlı günler.
Sağ ol baba.
Hayırlı işler. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz. Hoş geldin, sefa geldin. Ne var ne yok?
Vallahi sağ olun ya. Delikanlı rastladı. Sorduk dedi. Dükkana geldi. Miskini babayla dedi ki kaçırmıyor.
Güne yok, şey biraz yani.
Sağlıklı değilsin şu anda.
Düneyinden geldim. Dün, bugün 2 senedir kapalıyım Adnan Bey.
He.
Vallahi.
Tam 2 yıldır.
Allah şifa versin.
Şimdi iyisin ama maşallah.
28 bin küsür çeşidim var şu anda. 28 bin küsür.
Maşallah.
Kim sayarsa tükeni bırakıp çıkacağım bunu.
Evet.
Ben bak oraya bak oraya. Sen röportajı oraya yap, oraya bana yapma.
Değil mi?
O kadar.
Bu kadar malzeme.
40 senelik
Birikim tabii.
Hep 40 yıllık birikimi var işin içinde. Öyle şeyler var ki Atatürk'ten kalma. Şey, ne ikram edeyim size? Ne yiyelim?
Nusret abi, bak bir bakayım, bu anahtarı tanıyacak mısın?
En basit anahtar. En basiti.
Bu anahtar.
Eyvallah.
Bu anahtar kaç yıllık biliyor musun?
Ben bilmiyorum, ben satıyordum bunları. Çok iyi anahtarlarım var da çıkaramam.
Nusret abi, bu anahtara bir bak, bu tarihi.
Bilirim. Ben satıyordum da.
He, ama ne zaman satıyordun?
50 sene, yok 50 değil de 30 sene önce.
Bak Nusret abi, bu anahtarı 1977 tarihinde bizim anahtara takmışsın elektriğe.
77.
77'de bizim evin elektriğini çekerken.
İşte eserler burada Adnan Bey, ne yapalım?
Ama bak hele bunun estetiğine bak.
Ne kadar güzel.
Bunun güzelliğine bak. Dedim getirin dedim, Nusret abi bir görsün dedim.
Yok satıyordum, ben satıyordum.
77 tarihinde, 77'den önce başladın değil mi sen? Elektriğe Kağızman'da.
1968'de baş.
68.
Maşallah.
Bak 77'de de bunu
maşallah.
Başlangıcım mı?
Başlangıcı.
64.
64'te değil mi? Evet.
Çok teşekkür ederiz abi.
Nusret abi, ben doğmuşum. Ben doğmuşum, sen elektrik mesleğine başlamışsın.
Valla yoktu işte. Rahmetli baban gelirdi buraya. Ben hem kızardı ben bir yani kızar, kızmam o yaşında. Kaç kuruştur? 10 lira. Konuşturmazdı işte. <laughs> Şudur budur derdi. Ben tüm yaklarını bilirim.
57 yıllık elektrikçisin. Şuna bir dokun bir. O zaman dokunmuşsun ya bu. Bak dokun buna bir bak. Ya
Evet.
Daha hele daha şeydir ha.
Çalışıyor.
Çalışıyor.
Hala aktif.
77'den bu tarafa.
Valla ne bileyim işte, o kadar Sait Bey, o kadar eserim var ki Kağızman'a televizyonu ben getirdim.
Evet.
1968'de Türkiye'de yayına başladı, 1968'de.
Evet.
1900 sene 68.
68'de.
He. Yok, pardon, az bir dakika. 60, yok, 70, 68, dur bakayım. Yok, bunu çıkaracağım ben sana.
Biz 70'li yıllarda izlemeye başladık.
68'di.
68'de.
68'de.
Evet.
Ankara'dan paket yayın verirdi. Ben sisteme girdim. O zamanki imkanlara. Siyah, siyah beyaz bir Ankara'nın bir bodrumda şey yap. Verirlerdi yayın. Haftada 2-3 gün Ankara'nın içine. Kilometresi fazla alan değildi. Küçük alanda.
Evet. Evet.
İşte onlar öyle. Ondan sonra gittim buraya, TRT'ye girdik. Hukuki Kesen'e gittim. Kazım Yüce o zaman belediye başkanıydı. Eli uzundu, her tarafa elini atıyordu. Yani çok deneyimli kişiydim. Cumhurbaşkanı öldü gitti. Kenan Evren'in protokolünde bulundum. Adnan Bey, maliyesine dikkat et de Kenan Evren'in protokolünde bulundum.
He, abi, Maşallah.
Protokol, ama ben sıradan vatandaş, bir Nusret. Ama bu sanat işte her tarafa açıyor.
Sanat altın bilezik.
Dedi ya, alt atıyor. Her şey olursa ama sanatçı olmazsa. Neyse, fazla başladığı zamanınız var mı?
Estağfurullah.
Turgut Özal buraya geldi gece saat 10. O zaman başbakandı. Bir de Reis-i Cumhur döneminde iki defa geldi Kağızman'a Turgut Özal. <clears throat> Gece saat 10'du geldi. Zekeriya Tüken'in orada, yol işinin orada efendim, millet an böyle koruma polisleri falan hepsi bu şekilde.
Evet.
Anlıyor musun?
Evet, dinliyorum.
Anlıyor musun?
Evet.
Ben şey olarak yani böyle orada seslendirme bütün sistemlerini ben organize ettim.
Sen evet, evet.
Ben, yani demek istediğim çok şeyler yaptık, artık aklımda o kadar kalmamış.
Şimdi Nusret abi, burada elektrik kurumu da geceleri veriyordu elektriği, gündüz yoktu.
Yok, motor çalışıyor, jeneratör.
He.
Ben jeneratörde çalışıyorum.
Jeneratörde çalıştın. O zaman saat 7'den 10'a kadar mıydı hatırladığım kadarıyla?
10, bazen 11'e uzanıyordu.
11'e kadar. Siz onun kesintisini yapıyordunuz, veriyordunuz değil mi?
Tabii canım, onun sonunda 45 Mehmet vardı. Belki Adnan
Ben tanıyorum, çok iyi biliyorum.
Evet. Evet.
Ondan ben devraldım. Yani bizim o liderimizdi o, yanlış anlaşılmasın.
He.
Tabii, tabii.
45 Mehmet'ten sen devraldın.
Bize silsile yolu takıldı. Benden sonra kime kalacak? Ondan sonra kim kalacak?
Evet.
Bunlar devam edecek Rabbim Bey. İşte ben bu Turgut Özal'ın protokolünde bulundum. Görevim icabı, yani görevim icabı bulundum. İşte ben sırada bir vatandaş. Ama işte sanat, iş oraya getiriyor bazen.
Sanat altın bileziktir.
Ya yok işte, o zamanki imkanlar da işte bir Bu uygulamayı yaptırıyoruz yani böyle şeysiz olarak.
Seninle beraber çalışanlar var mıydı o zaman jeneratörde?
Jeneratörde çalışan İlyas var. Şey öldü.
İlyas Emi vardı. He.
He, Allah rahmet eylesin.
Sonra şey vardı. Mecnun Yeşilyılmaz vardı. Kemal Yeşilyılmaz vardı.
He, Mecu Mecu diyorlardı, Necmettin.
Ha, Necmettin o vardı. İşte ben vardım. 45 Mehmet emekli oldu. Ben ihtilal oldu 80'de. İhtilalden sonra artık tam biz şey oturduk.
Kaç doğumlusun Nusret abi sen?
1939.
39 doğumlusun. Şimdi de burada sizin tanınmanız şöyle tanınıyorsunuz. Tese Nusret olarak tanınıyorsun.
Evet.
Türkiye
Şey geldi, hayır. TSE'nin genel müdürlüğünden bizim dükkanda TSE belgesi geldi.
Değil mi?
Kayıtsız geldi.
Türkiye Standartlar
Türkiye'de kayıtsız olarak ben geldim. Bak orada. Hemen.
Türkiye Standartlar Enstitüsü'nün belgesini aldınız.
Tabii, tabii, tabii. Plakat geldi, plakat. Benim için geldi.
Evet.
Kim vermiş, kim yollamış, kim şey etmiş.
O kurum da 54 yılında kurulmuş, 60'ta kurumlaşmış. Şu anda sanayi ve teknolojiye bağlı.
Oraya bırakmışım. Biz orada Türk Standartları Enstitüsü Genel Müdürlüğü'nün Ankara'dan geliyor.
Sattığınız mahsuller de hep kaliteli, o standarda uygundur tabii ki. O yüzden yani o lakabı almışsınız.
Bazı dünya standartlarına uygun var, bazı Türkiye standartlarına uygun var. Bazen hiç standartlara uygun olmayanlar oluyor. Ya şimdi işten anlayan yok. Yani işten anlayan şöyle, işin beynini bileceksin ki ne olduğunu anlayasın.
Evet, evet.
Yoksa böyle üfürmeyin, demeyin, benim, değil mi? Boş laflar.
Nusret abi, şimdi bir anıyı anlatayım, kapadım telefon şey, kamerayı. Şimdi Şamettin Tepe'yle geldik.
Evet, Evet, doğru.
Adnan abi. Sen de şöyle geç.
İyi ressamcıdır.
Ressamdır. Şimdi gittik dükkana. Dükkanda Şamettin abiye bir tane teyp alacağız. Küçük teypler var bunun. Dedi ki böyle saydı saydı, TS marka, TS marka, TS marka. Şamettin Tepe de bir böyle teybe, küçük bir teybe, kayıt teybi, ses teybi. Elini attı, dedi ki bu da mı TS? Yok dedi, o DESE. DESE diyen de dedi ki DESE ne oluyor Nusret abi? Dedi ki o birleri TS'ydi, dünya, Türkiye standartıydı. Bu da DESE, dünya standartı. <laughs> Allah seni var eylesin. Böyle de bir anımız var. Adnan abi, sen de bir Kağızman şiiri oku, perçinleyelim. <laughs> Adnan abi de halk şairimizdir, biliyorsun değil mi Nusret abi?
Kağızman şiiri, Adnan Durna.
Adnan Bey bizim bel kemiğimizdi.
Evet, evet.
Maliyet Allah için.
Teşekkür ederim.
Yıllarımızı bizim için çalıştılar.
Daha artık şükür dükkanı açıyorsun.
Sağlığıma göre bakacağım.
Evet, evet.
Çeşit çok. Kapattım.
Buyur.
Miskini Baba, gurbet Gerçekten çok zor.
Şöyle geç yanına sen de.
250 lira kas var şu anda.
Bu değil mi? Ya. Davul tokmağı değil mi? Evet.
Bunu kısım kısım.
Evet.
Bunu daha değişmeler var. Mey var, bilmem ne.
Ya var oğlu var. Burası da Adnan abi kusura bakma. Nusret abi göster. Burada bak çalgı aletlerinin bulunduğu yer. Nusret abi de yok yok maşallah.
Böyle ki tep kaldım ki olmuş.
Evet öyledir daha.
Geldik gitti.
Babadan oğlu oğlundan toruna. Buyur Adnan abi. Şiirini dinleyelim.
Şair ne demiş? Diyor ki gurbet o kadar acı ki ne varsa içinde. Biz de çok uzun yıllardır gurbetteyiz ama memleket özlemi hiç bitmedi.
Bitmez yok.
Bir gün gurbetteyken Kağızman aklıma düştü. Dizelere döküldü. O dizeleri sunmak istiyorum.
Buyur.
Kağızman, nasıl anlatayım gurbet burası, gözümde canlanır demir köprüsü. Çağlayarak akar güzel deresi. Çok özledim seni narin Kağızman. Şimdi bahar çiçek açmış gül kokar. Arılar dağlarda balları toplar. Kuzular çayırda ne güzel otlar. Toprağını çok görestim Kağızman. Yerler yeşil, dallar yaprak süs olur. Güzelliğin kötülüğe küs olur. Çemçe Dağı belki şimdi sis olur. Her halini çok özledim Kağızman. Aras Nehri deli deli akar mı? Göğsü güzel Kağızman'a bakar mı? Karabağ'da çoban ateş yakar mı? Gece gündüz aklımdasın Kağızman. Kuş ekmeğin cıngılozun çıktı mı? Bahçelerde menemşeler koktu mu? Dağlarında yeşillikler kalktı mı? Dağları, bağları güzel Kağızman. Haşılın, tarhanan, kömen nerede var? Pestilin, pekmezin hası sende var. Abrıgoz, malaça yalnız sende var. Cancuru, taması tatlı Kağızman. Nahırların gider mi ki otlağa? Derelerde ötüyor mu kurbağa? İneklerin sütlü müdür el sağa? Koyunu, kuzusu bir hoş Kağızman. İnsanların candır cana can katar, devletine, milletine can atar. Her ferdin göğsünde bir aslan yatar. İnsanı, lisanı başka Kağızman. Uzak elde hiç özlemin biter mi? Bağlarında ishak kuşun öter mi? Kaytaran çaşırın ele geçer mi? Işkınını çok özledim Kağızman. Tutlarında tıstısların öter mi? Tandırlarda dumanların tüter mi? Kişniş, tarhın, reyhan gene biter mi? Cılbırı burnumda tüter Kağızman.
Sarı mırzosu, uzun alması, Bozluğan Yunus'u, Halil ustası, bir başkadır badılcanın dolması, lavaşına hasret kaldım Kazman. Yetimiyim, artık coştum durulmam, gurbet elde garip kaldım sorulmam. Yaya gelsem dağlar aşsam yorulmam, şoşlarına yüzüm sürem Kazman, şoşlarına yüzüm sürem Kazman.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bunu kim derlemiş?
Bu kendisi yazmış Nusret abi.
17 Ağustos 2021, yer Nusret Yalçın abimizin mekanı. Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için Miskini Baba.
Ben teşekkür ederim. Güzel okudun. Ağzına yüreğine sağlık. Bu arada Nusret abinin oğullarını da analım. Levent ve Bülent, onların ikisi de elektrikçidir. Böyle kendi mesleğinde yetiştirmiştir. İş sahibidirler. Onlara da buradan selamlar, sevgiler olsun.
Nusret abi, gerçekten ben her zaman bunu iltifat olsun diye söylemiyorum. Mesleğinde 10 numara 5 yıldız.
Evet.
Yani TS diyor ya, gerçekten Türkiye standartlarında mükemmel bir usta. Eğri eğri doğruya doğru. Bu iltifat değil, gerçek.
Ceddine rahmet. Nusret abi, sana sağlıklı günler dilerim.
Kusura bakmayın, böyle zamansız geldiniz.
Olsun olsun, sorun değil.
Başka şeyle karşılardım ikram olarak ama yani kabul şey etmeyin.
Estağfurullah. Sorun değil, sen bizim abimizsin, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Bu kadar ki emek çektiniz.
Sağ olasın, var olasın.
Adnan Bey, sana da çok çok teşekkür ederim.
Sağ olasın abi.
Derlediğin için.
Abi ben iltifat için söylemiyorum. Gerçekten sen mesleğinde, Levent'e de söyledim. Gerçekten mesleğinde sen zirvede bir insansın. Yani sanatını en ince ayrıntısına kadar icra eden mükemmel bir sanatkarsın.
Sağ ol.
Bu iltifat değil, bu gerçek.
Allah razı olsun.
Öyle bildik, öyle tanıdık.
Burada ne zaman geldin?
Ben bugün geleli 3 gündür.
Öyle mi?
He, ondan sonra Annem rahmetli oldu.
Annen hayatta değil mi? Orada mı oldu?
Şeyde oldu.
Bursa'da.
Bursa'da oldu.
He, Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra ben de işte emekli oldum, Manisa'ya yerleştim. Manisa'dayız. Çok şükür. En son İzmir'de görev yaptım. Oradan ayrıldım işte, Manisa'ya yerleştim.
Sen de bayağı çalıştın. 30 sene falan.
Ben 40 sene çalıştım.
Kaç doğumlusun?
54 doğumluyum. Tam 40 yıl 11 ay. Emekli sandaki hizmetim.
15 yaş benden küçük.
Evet.
Sen bizim abimizsin.
<laughs> Peki, size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür Miskini
Sağ olun.